Burası sizin de gördüğünüz gibi bir lokantadan ziyade bir kulüp gibi işliyor. İçeri giren herkes aynı havayı hissediyor, aynı canlılığı hissediyor. Tabii bu canlılığın esprisi aslında sadece dekorasyondan gelmiyor. Annelerin ve çocuklarımızın olan güzelliklerinden geliyor. Biz burayı açtığımızdan 3-4 ay sonra Hürriyet'teki Ayşe Arman çok güzel bir yazı yazdı. İçinden sevgi geçen, güzellik geçen kafe diye burayı belirtti. Ve gerçekten de burası içinden güzellik geçen ve mutluluk geçen bir kafe haline geldi. Dediğim gibi çocukların enerjileri, annelerin enerjileri anlatabiliyor muyum? Buraya yansıyor. İçeri girdikleri zaman herkes o enerjiyi buluyor. Tabii burada en büyük bu Down Cafe'nin ortaya çıkardığı beceri bu çocuklarımızı sosyal toplumla iç içe olmasını sağlamak. Ve ben şuna inandım son bir senedir. Kesinlikle bizim çocuklarımız çoktan rehabilite edilmiş, belli bir düzeye gelmiş çocuklar. Biz burada şu anda içeri giren misafirlerimizi ve toplumumuzu eğitiyoruz.